Ay, ay.
Binle binle gidek.
Oğlum boş yer varmış.
Var var.
Bu ne?
Şu an yok kalmadı ama.
Tesla Cyber Cybertruck mı ne ona benziyor.
Sağdan git kanka. Ben sana söyleyeceğim. Sol yap. Tam önümüzde yol çıkacak. Yavaşla bak. Yol, yolu gördün mü?
Tamam. Evet.
Yol dümdüz gideceksin kanka.
Bir şey diyeyim mi?
Bir tane önümde adam var. E, ezebil, ezebilir misin?
Ezeyim mi? Full mü? Full mü?
Vallahi fresh gibi ya biraz. Ama silah milah var.
Silah varsa bak camların geçirip geçirmediğini bilmiyoruz.
Mermi geçiriyor mu?
Onu
Ta,
Ez ez ya.
bilmiyoruz.
Bilmiyoruz ki.
Dene abi ne olacak?
bu, bu sizi öldüremez ya. Tam önümde bir tane. Tam önümde koşuyor şu an.
<chuckles> Yumruklarız en kötü dört beş kişi ya ne olacak?
He.
<chuckles>
Bagajda silah vardı.
Hangi silah?
A K falan gördüm ben galiba. A K M değil de.
Şahin o gitti ya ormanlık amına. Nasıl gideyim ben oraya?
Kanka nereye gittin ya? Sağ yap sağ.
Tamam dur dur oğlum dur.
Camdan aradan göz göremiyoruz ki. Öyle bir kurda oturuyor ki.
Evet.
Dışarıyı göremiyorsun.
Aha adam Amına yani.
Lan ne oldu oyuna?
Evet.
Taşa çarptık.
Oğlum ben normalde öyle bir şey olmadı.
Ama o adam bizi öldüremez ya, içinden geçersin sen onun.
Adam neyi öldürüyor amına?
Bakacağız.
Nerede o?
Nerede?
Nerede o?
Sağdaydı az önce.
Önümde önümde.
Ha, önünde hâlâ sağda ormanın içinde.
Piyanoda falan mı? Yok.
Hayır hayır önünde tam Mert abinin önünde koşuyor adam.
Beraber koşuyor ya.
<laughs> Dönüp sıkmadığına göre bilmiyor seni galiba.
Ezelim ama.
Oyunun farkında ama arkasına bakmıyor bu.
<chuckles>
Nereye attı?
Allah WhatsApp.
Guklava.
Bokum gibi yer ya burası da araba için.
Harbi bu ne ya?
Bu arada araçlara, ağaçlara çarp he, yıkar bu.
Bu yıkmazsa da amına korun böyle oyunu.
<laughs>
Ama yavaşlıyor araç ya.
Aha açıklığa çıktılar hadi.
Nerede o? Da
Aa sağda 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 sağda.
<chuckles>
Aha sağda.
<chuckles> <chuckles>
Aha iyi, dur dur.
Aa ezdi ezdi.
Evet ya.
Dur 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 dur.
İn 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 lootlayın.
Nerede?
Allah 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 Allah.
Lootla lootla lootla.
<chuckles>
<chuckles>
<laughs>
Ee, öyle otomatik koşuya salarsan.
Oğlum.
Ee.
Lan düştüğümüz duruma bak.
Götten sert sert böyle.
Bu arada araç dokuz kişilik. G T A dokuz
Oha.
Oğlum.
diyordu. Aynen.
Oğlum önden adam koşuyor.
A, bir adam daha var onu da ezsene. Oğlum bu bu da
Aha.
Aa o da ezildi, onu ezdik, onu ezdik.
<laughs> Topla topla topla.
İn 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 in.
Topla topla.
Beyler ben inemiyorum.
Tamam tamam inmesin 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 inmesin.
Nerede oğlum adam nerede? Burada.
Topla. Topla.
<laughs>
İndi. İndi. İndi.
Topla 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 topla.
İndi topla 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 atla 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 atla.
Dursanıza bir sayacağım. Bak şimdi bekle. Ee,
Dur alıyorum. Hiçbir şey yok herkes <chuckles>
sekiz, Aynen bu araç dokuz kişi öne beş arkaya dört kişi oturuyor bu arada.
Anasının amıymış.
Aile boyu.
Ama aile boyu <laughs> araba amına.
Ama şu kapıyı size zahmet.
Squat arabası ya. Arka kapıyı kapayın.
Tüm şoparları avlıyoruz.
Tüm şoför.
Pompalı pompalı.
<laughs>
Oo.
Arkaya kaç kişi oturdu lan?
Şoför avlayıcı amına. Oo harika.
Kanka öne beş kişi bagaja dört kişi oturuyor.
<laughs>
dokuz kişilik bu araç.
Suriyeli aracı amına.
Ay ay ulan oğlum nasıl adamsınız ya.
Mülteci araç.
Mülteci geçirme aracı.
Hı hı.
Ambulanslarına bakalım.
O, o hangar zaten keyif ya.
Ha iyi.
O drop atmış.
Geliyorum beş saniye.
Uçak drop atmış ya.
Okey. Ben girdim.
Yarın okul var ya.
Bir şey olmaz be.
Bana yok.
Yarın iş var ya.
Ben gitmiyorum.
Sen niye gitmiyorsun ya?
Kanka sizin vizeler de geçen hafta mı bitti?
Değil. Ee, Allah belasını versin.
Bizim ne zaman bitti?
Benim geçen hafta bitti.
Benim iki hafta oldu biteli.
İki hafta mı? Oha.
Benim bir hafta oldu.
Ya bu hafta ikinci hafta işte.
Var mı bir şey Mert abi?
Be.
Ben
Oo, Delta Krön'üm
Şu
tek ders için
var.
ambulanslara bak.
geldim yeter abi.
Ney?
Hop bir kafalık buldum.
Delta Krönleri almamışsın abi.
O ne?
Girdim ben de.
Kask var ya. Turuncu. Bunlar iyi koruyor.
Ben sevmiyorum onları.
Abi iyi koruyor öyle değil mi?
Üçüncü sıra o ya en iyi. Üçüncü kask.
Müzik kask aynen. E, turuncu vuruncu ama aldım.
Şey giremedi oyuna. Kaç sıra?
Girdim girdim.
Okey.
Ben buradan şimdi yok.
Açtınız mı siz?
Kafalık buldum, eldiven buldum, ayakkabı buldum. Bir ceket eksik kaldı ya.
Ceketimiz eksik.
Siz neredesiniz lan? Gözükmüyorsunuz bende.
Gelir şimdi.
İlk başta öyle oluyor ya.
Ha ben uçağın oradayım.
Ha. Bu bizim Loaded'da şey yoktu. Toksik yok. T C'de
Airfield'dan çıkıyor stickler falan.
şeyli böyle bantlı bantlı çıkıyor böyle. İki tane bantlayınca şey oluyor ya.
Uçağı aldınız değil mi siz?
Hı hı. Dün öyle bir raid attık ki hani cidden <laughs> şey oldu hani.
Tekrar bende.
Ne, yani daha ne yapacağız?
Ulan şeye niye bakmadık biz ya?
Aa.
Neye?
A oy- oyuncuların mağazasından baksaydık ya N B C kafalık ve N B C ceketi satıyorlarsa.
Olabilir. Ama zannetmiyorum satacaklarını milletin.
Kaça?
Ya da çok pahalıya satarlar.
Yani.
O kadar değerli mi ya?
Bunlar ne?
Değerli tabii.
Star Support Growth Şey Store Key buldum.
Çok iyi.
Q P maske buldum bir tane.
Çadırlara baktınız mı buradaki?
Yok.
Daha yeni geldik ya.
Bakayım mı?
Oo, Golden A K buldum. İyi para yapıyor bu.
Şu holonu lütfen ol. Çok iyi.
S K S'yi alabilecek var.
Tamam.
Gerçi gerek.
Tamam. Start kit'i de alayım. Armor piercing mi değil?
Bakalım S K S buradaki odalarda birindeydi.
Hmm.
Solda ileride ya.
Aynen. Kırmızı yanıyor zaten. Emin abi lockpick sende. Gel.
Ben de ben de. Geliyorum.
Açıyorum. Hazır mıyız?
Aç aç.
Aç aç.
Ben direkt açacağım kapıyı.
Ne lan?
Aç kapıyı yapma.
Pardon.
Ne oluyor lan?
Aç abi. Geç. Hadi lan bir baret ver.
Bakalım. <coughs> Bunda niye uzun sürüyor ki onu anlamadım ya.
Baret.
Sürmemesi lazım. Nereye atıyor bu? Bir şey.
Boş ver boş ver. Bizle alakalı bir durum değil orası.
M iki yüz.
Oo, M iki yüz.
Oo, alın alın.
Alın abi. C dört, C dört, C dört. C dördümüz var.
Ön C dördü aldım.
Ben dedim bak atıyor burası.
Kartı aldım.
Atar abi, niye atmasın burası?
Ben geldim.
J-Tag mermilerini alalım ya dur. Başka bir şey var mı? Yok. Tamam.
Hadi basaya.
Ne çıktı?
Ray ray ray
İyi bir
Yani.
ray ray.
şey çıktı mı?
M iki yüz.
C dört çıktı, M iki yüz çıktı.
Şey, şey tek kapalı mıydı? Senin base'in, base'de adam öldürdün.
Scope var mı beyler düzgün?
Ne var mı?
Ee,
Düzgün Ç-Tak scope olan var mı ya?
Ne?
kap- kapıyı
Fazladan.
Araba neredeydi?
kaparken öldürdüğün adam var ya abi, o tek mi?
Şu ileride ya.
Tek kapı mı orası?
Solda geldim diyorum.
Amına koyayım, Ç-Tak veren combat şey sik kadar scope'la verdi.
Bir de police station buldum bir tane kart.
Mert abi.
Heh.
Bu kapı da Allah harbiden.
Allah drop atıyor başına ya.
Bu öldürdüğün adam var ya kapıyı kaparken.
He.
O tek kapı mıydı?
O garajda büyük ihtimal.
Hı.
C dört falan kimde?
Ben de.
Of, susturuculu şey takılan bir de. O var bir tek.
Aa. Ha.
F P S'im bu arada düşük, adam olabilir.
Aha.
Biri sıkıyor.
Az sıkıyorlar orada susturucuyla.
Aha.
Önümüzde bir yerde lan.
Önümde bir yerde.
Yakın bayağı.
Tam önümüzden sıkıyor ya.
Aa, önümüzde su sağda gördüm Berkay.
Önümde adam var, önümde adam var.
Eğilerek gidiyordu. Nerede o?
Birini öldürdüm ben. Direkt öldü, direkt öldü önümüzde.
Oyunum kastı.
Sıkıntı yok beyler.
Lootlayacağım hemen o adamı. M yüz on plus susturuculu.
Abi. Yemek var mı?
Var.
Aldım yemeği.
Abi daha çatışıyorlar böyle. Sniper gibi bir şey var mı orada?
Var. M yüz on var. Şey, S R yirmi beş var ama scope'u biraz dandik.
Geliyorum.
Çok zoomluyor.
Tamam geldim yatıyorum.
Al şunu.
Ne attın? S R.
Şey aynen S R attım.
Tamam. Let's go.
Rafa dikkat edin.
Şey geçiyorum.
Geliyorum.
Dikkat et abi.
Ben de geçeceğim. Almışlar mıdır acaba ya?
Bilemiyorum.
Ay!
Biri tutuyor sanki.
Ay korktun mu?
Öldü adam.
Adam dibimde la. Öldüm, ben de öldüm ha.
Adam öldü. Adam öldü.